Mensupları, Sayın Okul Müdürüm, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, sayın velilerimiz ve sevgili öğrenciler, Kampüs Koleji üçüncü Geleneksel Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Program akışını arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Okul Müdürü İbrahim Çetinel'in konuşması, TÜBİTAK Fen Lisesi'ni kazanan öğrencimizin konuşması, öğrenci velimizin konuşması, ödüllerin verilmesi ve kapanış. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması için okulumuz müzik öğretmeni Berna Baran'ı buraya davet ediyorum.
Saygı duruşuna kalkabiliriz. Dikkat. Ses veriyorum. Birlikte başlayacağız. Korkma, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak o benim milletimin. Yıldızdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Bugün kampüs ailesi için mutlu ve çok gururlu bir gün. Kampüs Koleji Ortaokulu bünyesinde geleneksel hale getirdiğimiz L G S başarılarını daha önceki yıllarda olduğu gibi bu senede ödül ve plaket verilmesiyle taçlandırıyoruz. Bildiğiniz üzere Seydişehir geneli fen lisesi yerleştirme oranlarında okulumuz yüz, iki bin on dokuzda yüzde yirmi yedi, iki bin yirmide yüzde yirmi sekiz, iki bin yirmi birde yüzde kırk iki ve iki bin yirmi ikide ise son yerleştirme sonucu ile yüzde elli yedilik bir yerleştirme başarısı göstererek sadece Seydişehir'in değil, bölgenin de en başarılı okulu olmuştur.
Eğitim bir insan meselesi olup insanı son mertebesine kadar geliştirmeyi amaçlamaktadır. Bizler eğitime ciddiyetle, kararlılıkla eğiliyoruz. Bir milletin kurtuluşunun, yükselişinin ancak ve ancak eğitimle mümkün olacağının idrakindeyiz. Yarınlarımızın teminatı öğrencilerimizi geleceğe hazırlamak için çoklu kurumsal işbirliğiyle hareket ediyoruz. Şimdi okul müdürümüz İbrahim Çetinel'i konuşmasını yapması için kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli misafirler, pek kıymetli velilerim, sevgili öğrencilerim ve bu ailenin çok kıymetli öğretmenleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz. Özel Genç Kampüs Ortaokul olarak iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında faaliyete başladık. iki bin yirmi yılında otuz altı öğrencimizden on ikisi yüzdelik oran yüzde otuz, iki bin yirmi bir yılında otuz bir öğrencimizden on üçü, on üçü oranımız yüzde kırk iki ve iki bin yirmi iki yılında yirmi sekiz öğrencimizden on altısı oranımız yüzde elli, elli yedi sınavla öğrenci orta, ortaöğretim kurumuna yerleşmişlerdir. Geçen sene öğrenci, bir öğrencimiz Galatasaray Lisesi'ne, bu yıl bir öğrencimiz TÜBİTAK Fen Lisesi'ne ki bu okula okuyabilmek için L G S sınavında yüzde birlik dilim içerisinde giren öğrenciler davet edilmiş ve bu sınava giren öğrencimiz Mustafa Cesur Efe, e, Türkiye elli dokuzuncusu olarak Türk, e, bu okula yerleşmiş. Yine bu sene iki öğrencimiz Meram Fen Lisesi'ni kazanmışlardır. Bu başarıda emeği olan başta öğretmen arkadaşlarıma, bizlere desteğini esirgemeyen sevgili değerli velilerimize ve bu zorlu süreci yaşayarak hedeflere ulaşan öğrencilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili gençler, bizden aldığınız akademik, sosyal ve kültürel kazanımları hayatınız boyunca devam ettiriniz. Başarılarınızın devamını dilerim. Değerli misafirlerim, Özel Genç Kampüs Kurumu olarak Seydişehir eğitimine katkı vermekteyiz ve bu hizmetimize devam etmekte kararlıyız. Katılımlarınızdan dolayı kurum adına teşekkür eder, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Okul müdürümüze konuşması için teşekkür ediyoruz. Eğitim bir çocuk için sağlık ve mutluluk kadar önemlidir. Çünkü eğitim bir çocuğun hayatını belirleyen en önemli şeylerin başında gelir. Eğitimde çocuk kadar aileye de iş düşmektedir. Hepimizin bildiği gibi eğitim ilk önce ailede başlamaktadır. Bu zorlu süreçte bizlere tüm desteğini sağlayan, öğretmenlerimizle işbirliğini hiç bırakmayan velilerimize teşekkür ediyoruz.
Şimdi de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim döneminde üstün başarı göstererek Türkiye genelinde sadece yüzde birlik başarı dilimindeki öğrencilerin başvurabildiği ve yetenek sınavında Türkiye altmış dokuzuncusu olan Mustafa Efe Cesur'u konuşmasını yapması için kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz okulumuzun düzenlemiş, düzenlemiş olduğu ödül törenine hoş geldiniz. Öncelikle eğitim hayatım boyunca maddi manevi desteklerini benden hiçbir zaman esirgemeyen aileme teşekkürümü borçluyum. Onlar her zaman bana kendimden daha fazla güvenip destek verdiler. Bu yüzden onların yeri ayrı. Ve başta olmak üzere Kiraz Hocam ve Hacı Hocam olmak üzere bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Bu TÜBİTAK Fen Lisesi hayatımda benim için oldukça önemli bir adım. Benim için oldukça güzel kapılar açacak bir. Ve bunun için sizden minnettarım.
Matematik sorularından daha zor değil mi konuşmak?
Konuşması için sevgili öğrencimize teşekkür ediyoruz.
Sınavda bu kadar heyecanlanmamışsındır.
Velilerimizi temsilen okulumuz öğrencilerinden Muhammed Semih Uzun'un velisi Yusuf Uzun'u konuşmasını yapması için kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarımız ve çok kıymetli velilerimiz, geleceğin teminatı evlatlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, dört yıl gibi bir orta öğretim sürecinden, serüveninden sonra ciddi bir performans sergilediniz. Güzel sonuçlar elde ettiniz. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Umarım bu başarılarınız üniversite hayatında, üniversiteye açılan kapılarda da devam edeceğine inanıyorum. Ve değerli velilerimi, veli arkadaşlarımızı diyeyim, canı gönülden tebrik ediyorum. Her birisini görüyordum. Aynen evlatlarımız gibi büyük bir heyecanla koşturuyorlardı. Büyük bir eforla, zahmetle çaba sarf ediyorlardı. Onları da ayrıyeten tebrik ediyorum. Ve bu gün özellikle bu sonucu elde etmelerinde evlatlarımızın e, başarılarını katkı sağlayan değerli öğretmenlerimize, kampüs eğitim öğretim kurumlarına ve değerli yöneticilerine e, bir kez daha velilerimiz adına teşekkür ediyorum ve hayırlı olmasını diliyorum.
Yapmış olduğu konuşması için Sayın Velimiz Yusuf Uzun'a teşekkür ederiz. Şimdi de programımıza ödül töreniyle devam ediyoruz.
Fatma Zehra Hocam, başkanımız da geliyor. Başkanımız da program alalım.
Tamam. Mustafa Efe Cesur'a ödül ve plaketini vermek üzere Sayın Kaymakamımızı sahneye davet ediyorum.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Selamünaleyküm. Hayırlı olsun arkadaşlar. İzzet Hocam hayırlı olsun. Gençler başarılar diliyoruz.
Melike Özgemekli'ye plaketini vermek üzere Sayın Belediye Başkanımızı sahneye davet ediyorum.
Evet Melike. Başarılarından dolayı tebrik ediyoruz. Ancak başarının ölçüsü yok, sınırı da yok. Asıl hayat yeni başlıyor, zorluklar da yeni başlıyor. Dolayısıyla başarıların devamını da diliyoruz.
Muhammed Semih Uzun'a plaketini vermek üzere Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü sahneye davet ediyorum. Aylin Uludağ plaketini vermek üzere Sayın Eğitimci Yazar İzzet Eker'i sahneye davet ediyorum. Sümeyye Akbaş'a plaketini vermek üzere Türkçe öğretmenimiz Hacı Mehmet Gedi'yi sahneye davet ediyorum.
Kenan Kürklü'ye plaketini vermek üzere İngilizce öğretmenimiz Diyap El Mustafa'yı sahneye davet ediyorum. Zeynep Naz Yalın Kılınç'a plaketini vermek üzere rehber öğretmenimiz Kiraz Çavdar'ı sahneye davet ediyorum. Kayra Eymen Kahveci'ye plaketini vermek üzere matematik öğretmenimiz Betül Genç'i sahneye davet ediyorum. Vesile Azra Yayla'ya plaketini vermek üzere matematik öğretmenimiz Hacer Uğurlu Teke'yi sahneye davet ediyorum. Havva Nur Olkun'a plaketini vermek üzere Sayın Türkçe öğretmenimiz Sevde Naren'i sahneye davet ediyorum. Ela Acar'a plaketini vermek üzere müzik öğretmenimiz Berna Baran'ı sahneye davet ediyorum. Ödül törenimize şehir dışında oldukları için katılamayan öğrencilerimiz Ahmet Yasin Seyyar, Efe Yiğit Aydın, Burak Çermeli, Eymen Berk Şener, Kaan Emre Erkan, Muhammed Ali Zorlu, Elif Beyza Çelik ve ailelerini buradan Tebrik eder, başarılarının devamını dileriz. Şimdi de bu zorlu L G S maratonunda öğrencilerimiz ve bizler kadar emek harcayan, sabır gösteren ve her daim desteklerini esirgemeyen siz değerli velilerimize de hazırlamış olduğumuz teşekkür belgelerini takdim etmek istiyoruz. Velilerimize belgelerini vermek üzere okul müdürümüz İbrahim Çetinel'i davet ediyorum. Öğrencimiz Mustafa Efe Cesur'un velisini belgesini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Tebrik ederim. Teşekkür ederiz. Bizler kadar çalıştı verdiği Allah bizden daha fazla vermiş. Şöyle. Şöyle.
Öğrencimiz Melike Özgemetli'nin ailesini belgelerini takdim etmek için sahneye davet ediyorum. Öğrencimiz <clears throat> Alim Uludağ'ın ailesini belgelerini takdim etmek için sahneye davet ediyorum.
Başarının devamını diliyorum.
Öğrencimiz Muhammed Semih Uzun'un ailesini belgelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Öğrencimiz Kenan Kürklü'nün ailesini belgelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Mustafa yakalamışken bir kelam etmek istiyorum. Aslında belediye başkanımız da bu duyguyu çok tatmıştır. Mustafa benim öğrencim. Orta Karagan'dan. Ee, benden mezun olmuş bir öğrenci. Şu anda tabii torunumu diyeyim, başarılı bir hale getirmek ayrı bir mutluluk. Kendini tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Öğrencimiz Zeynep Naz Yalın Kılınç'ın ailesini belgelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Devamını diliyorum.
Öğrencimiz Kayra Eymen Kahveci'nin ailesini belgelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Rica ederim. Tebrikler. Başarının devamını dilerim. Teşekkür ederim.
Öğrencimiz Vesile Azra Yayla'nın ailesini belgelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Öğrencimiz Havva Olgun, Havva Nur Olgun'un ailesini belgelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Öğrencimiz Ela Acar'ın ailesini belgelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Üçüncü geleneksel Müdür Bey'e teşekkür ederiz. Üçüncü geleneksel ödül törenimiz burada sona ermiştir. Tüm katılımcılarımızı bir hatıra fotoğrafı çektirmek için okulumuzun giriş kısmına, bölümüne davet ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.